Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı Türkiye'nin en büyük ilçesi olan Esenyurt ilçesinin Cumhuriyet Meydanı'nda yapıyoruz. Seçmenlerimize Esenyurt Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz? 7 aylık hizmetlerine memnun musunuz değil misiniz diye soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Hep beraber izliyoruz. İyi seyirler. Esenyurt Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz? 7 ay geçti. Hizmetlerine memnun musun değil misiniz?
Hizmetlerinden memnunuz. Kendisini biz de tanımıyoruz ama güzel çalışıyor.
Hizmetleri iyi.
Evet.
O zaman selam olsun buradan kendisine.
Selam olsun kendisine.
Çok teşekkür. Esenyurt Belediye Başkanı'nı tanıyor musun? Hizmetlerinden memnun musun değil misin? 7 ay oldu.
Tanımıyorum kendisini ama hizmetlerini beğeniyorum. Yani gerçekten de memnunsunuz yani.
Memnunsun. Esenyurt Belediye Başkanı'nı tanıyor musun? 7 ay geçti.
Vallahi ben tanımıyorum ama ben ona da başarılar diliyorum.
İyi mi hizmet?
Vallahi iyidir. Allah razı olsun.
O zaman selam olsun.
Ve Allah'ın selamı olsun üzerine.
Çok teşekkür ederim.
Ben oyumu da vermemişim ona ama ben ona takdir ediyorum.
Tamam.
Ha, bu gerçek yani. Bunu gerçek söylerim.
Bu belediye başkanları <clears throat> ben fazla şey etmiyorum. Seçim zamanlarında görüyoruz, seçim bittikten sonra göremiyoruz.
Memnun musun değil misin?
Memnun.
Esenyurt Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz? 7 ay geçti. Hizmetlerine memnun musunuz değil misiniz efendim?
Şimdi Esenyurt Belediye Başkanı Profesör Ahmet Özer'i yani kişisel olarak bir tanıdığım yok. Meydanlarda konuşuyor, görüyorum, beğeniyorum. Ben ona da...
Başarılı mı değil mi? 7 ay geçti efendim.
Başarılı olmak zorunda. <laughs> Hoş geldin.
Evet.
Sağ ol. Şimdi
başarılı olmak zorunda ayrı, siyaset gibi konuşmayın. Başarılı mı değil mi? 7 ayı değerlendirdiğiniz zaman.
Başarılı.
100 üzerinde kaç veriyorsunuz?
Başarılı olmak zorundadır. Çünkü daha önceki
100 üzerinde not verecek olsak Ahmet Özer 7 ayda yüzde kaç alır sizden? 100 üzerinde kaç alır?
Ben %80 veririm.
%80. Değil misiniz?
Yani tanıyoruz, hani hocayı tanıyoruz. Başarılı bir Ahmet Hoca.
Tamam.
Ahmet Hoca Vanlı'dır, tanıyorum. Kişiliği de biliyorum.
7 ay geçti. Nasıl hizmetleri?
7 ayda yarın da seçim olsa %100 yine başarı olacak. Biz destekliyoruz hizmete.
Hizmet iyi mi?
Tabii tabii kimse diyemez.
100 üzerinde kaç verirsin Ahmet Başkan'a?
%100 veririz, ne bileyim.
100 üzerinde 100.
%100 de fazlası Saygılar efendim.
Ahmet Başkan'a selam olsun.
Allah o dört dörtlük. Yeni tanıdık ama şu anda dört nala gidiyor. Eğer kaza yapmasa.
Dört nala gidiyor. Heh. Peki 100 üzerinden not versen kaç verirsin?
%100.
Esenyurt Belediye Başkanı'nı tanıyor musun? Hizmetlerinden memnun musun?
Vallahi şu anda bak yemin ediyorum bu karşımdaki cami var.
Evet.
1416 sokak, Çınar Mahallesi. Git oraya bak, yani iki gün arasında birkaç tane mesaj geliyor, çöp için gel topla götür. Ondan sonra Bir gün.
Başarılı mı başarısız mı?
Dur dur, ben bana söyleyeyim. Abi bugün saat 6. 6'dan geliyor, yarın 6'ya kadar an çöp alıyor. Günde yani günde iki güne giriyor bir çöp alıyor. Bir tane temizlikçi gönderiyor, yaşlı adam doğru dürüst şey yapmıyor.
Amca genele bak, bir tek sokağa bakma. Memnun musun değil misin?
Memnun değilim. Şu anda memnun değilim.
Tamam, bu kadar.
Sağ ol.
Buyurun efendim.
Kendisini tanıyorum. Belediye başkanı olmadan önce de memnunum.
İsmi ne?
Ahmet Bey.
Ahmet Özer memnun.
Evet.
100 üzerinden not versen kaç verirsin? O bir eğitimci biliyorsun. Not vermeyi sever.
Evet. 100 üzerinden 100 veririm.
%100.
Valla ben taksici olarak şu anda yani çok çalışma var işin doğrusu, yani yol olarak çok çalışma görüyorum. Diğer konularda pek bilgim yok ama yol olarak çok çalışma var şu anda. Yani çalışıyor yani.
100 üzerinde not verecek olsanız kaç verirdiniz?
7. 70.
Videolarımız denk geliyor mu size?
Bazen denk geliyor.
Teşekkür ederim.
Şu anki adam icraat var. İnşallah iyi olacak.
100 üzerinde not verecek olsaydınız kaç verirdiniz Ahmet Başkan'a? Biliyorsunuz.
İnşallah iyi olacak. İyi olmanı tercih ederim.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. İyiyim abi.
Videolarımız denk geliyor mu?
Denk geliyorum. İzliyorum ara sıra seni.
Teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Tamam. Esenyurt Belediye Başkanı tanıyor musun? Hizmetlerinden memnun musun değil misin?
Esenyurt şöyle tanıyorum. Ahmet Necdet Sezer bak okumuş.
Yok, Ahmet Özer.
Ahmet Özer okumuş, bilgili profesör, doktor bir insandır. Yıllarca Sayın Cumhurbaşkanı'nın yanında yer alan bir insan. Orada da görev yapan bir insan. Belki danışmanlığı da yapmış olabilir. Net olarak bilmiyorum. Ama Ahmet Necdet Sezer
Ahmet Özer.
Ahmet Özer
Hayır, o Cumhurbaşkanı'na kalıyorsun.
Yani bak onu destekliyorum. Bak halk olarak. Şimdi
hizmetlerinden memnun, 7 ay oldu, memnun musun?
Yani hizmetler elinden geldiği kadarca yapıyor.
Peki 100 üzerinden not versen kaç verirdin Ahmet Başkan'a?
Valla Ahmet Başkan'a ne kadar yüz verirsem şu anda eğer hani diyorlarsa 10 ile 5 arasında söyle.
Yok, 100 ile 1 ile 100 arası.
1 ile 100 arasında verseydi ona 85 puan verirdim.
15'i nereden kestin?
He?
15'i niye
15'i niye kestim? Yani bazı şeylere dikkat etmesi gerekiyor.
Ondan orada kestin.
Oradan kestim.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ediyorum.
Değil misiniz?
Tanımıyorum.
Peki temizlik, öbür hizmetler nasıl böyle?
Yani daha yeni başladığı için çok fazla bir hizmeti yok tabii ki de.
Esenyurt Belediye Başkanı'nı tanıyor musun? Hizmetlerinden memnun musun?
Çok memnunuz.
İsmi ne?
Profesör Ahmet neydi?
Özer.
Özer.
Peki 100 üzerinden not versen kaç verirdin başkana?
Başkana %99.
99. Çok Biri ne için kestin?
bir tane kalsın. Bir de bana kalsın.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür
ederim.
Abi memnunum da bir de metro olsa gerçekten güzel bir ilçe olur.
Değil, o büyük şehrin çalışıyor. O da gelecekmiş.
Aynen. Yani Memnunum.
tanıyor musun? Başkan ismini biliyor musun?
Ahmet Özer.
Özer.
Tanıyorum.
100 üzerinden not versen Ahmet Hoca'ya kaç verirdin?
Abi 9 verdim. Yani %99 verdim abi.
90. 99.
Hizmetlerinden memnunum da memnun değilim de.
100 üzerinden not versen kaç verirsin Ahmet Hoca'ya?
%50.
O zaman ortada. Teşekkür ederim.
Tayyipçiyim ben.
AK Parti.
Ölene kadar oyum ben.
AK Parti. Evet. Ölene kadar dememek lazım. Doğru yolda olduğu müddetçe.
Evet, Allah büyük yarabbim.
Esenyurt Belediye Başkanı tanıyor musunuz? Hizmetlerinden memnun musunuz?
Ha.
Esenyurt'un başkanı.
Ha, Esenyurt Başkanı memnunuz.
Memnunsunuz.
Evet.
100 üzerinden not versen kaç verirsin Ahmet
Ona ben 100 veririm ona ya, sıkıntı yok. Evet.
Çok teşekkür ederim.
Tanıyorum. Hizmetlerinden de çok memnunuz.
100 üzerinden not versen kaç verirsin? 100.
100.
Teşekkür ederim. Tam not aldı. Merhaba.
Evet.
Esenyurt Belediye Başkanı tanıyor musun? Hizmetlerinden memnun musun değil misin?
Ya Esenyurt Belediye Başkanı, Esenyurt'un belediye başkanı olmadan önce kendisini tanımıyordum. Belediye başkanı olduktan sonra tanıdık. Çok da memnunuz şu an kendisinden.
İsmi ne?
Çalışmaları çok iyi. Ahmet Özer.
Peki 100 üzerinden not versen kaç verirsin başkana?
Yani şu an için bence %100 hak ediyor.
100 de.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Evet.
Allah belasını versin. Hiçbir şey sormuyor.
Tamam. Tamam, resmimizi alalım. İşimize bakalım.
Teşekkürler.
Sağ olasın.
Daha yeni oldu.
Daha nasıl hizmet ediyor? 7 ay oldu.
İyi ediyor bakalım, şimdiki durumda hizmet ediyor.
100 üzerinden not versen kaç verirsin Ahmet Başkan'a? Yüzde kaç?
O kadar kafam çalışmıyor.
Tanımıyorum, memnun da değilim. Çünkü Giden ne koydu ki bu da ne harcıya ne iş yapar.
ne eksik?
Bu hemen der ki filan kesin bu kadar borcu var, onu anca ödeyerim. Bunların Memnun değilim, yok.
memnun değilsin. Esenyurt Belediye Başkanı tanıyor musun, memnun musun değil misin?
Şimdi bak, birebir tanımıyorum. Ama Instagram'da takip ettiğim zaman yaptığı işleri görüyorum. Yani Esenyurt Esenyurt oldu o geldi geleli diyorum.
Çalışıyor.
Çalışıyor.
100 üzerinden not verseniz kaç verirdiniz efendim? 100 üzerinden not puan verseniz.
%90.
90 verirdiniz.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Esenyurt Belediye Başkanı tanıyor musunuz? Hizmetlerinden memnun musunuz değil misiniz?
Şu anda ben 4 aydır buradayım. 7 ay oldu he mi? Şu anda iyi, ben iyi görüyorum. Bir sadece sokak aralarındaki temizlik işleri durgun görüyorum.
Onu. Bugün program başlattılar.
Başlattılar mı?
Başlattılar evet. Kaymakamlık, parti hepsi konuştular. Temizlik seferberliği. 100 üzerinden not verseniz kaç verirdiniz Ahmet Başkan efendim?
Şu andaki çalışmasıyla %80 kabulü.
Esenyurt Belediye Başkanı'nı tanıyor musun? Hizmetlerinden memnun musun değil misin?
Tanıyorum. Tanıyorum derken yani
başkan olarak evet.
Yaptığı işleri görüyorum, iyi beğeniyorum. Beğeniyorum.
100 üzerinden not versen kaç verirsin?
95 veririm.
95 süper. Esenyurt Belediye Başkanı tanıyor musun? Hizmetten memnun musun değil misin?
Valla ben seçildikten sonra tanımaya çalıştım ama çalışmalarında çok memnunuz şu an.
100 üzerinden not versen kaç verirsin?
Valla ben 100 üzerinden not versem 95 ve 100.
Esenyurt Belediye Başkanı tanıyor musun? Hizmetlerinden memnun musun?
Tanıyorum dedi, belediye başkanı tanıyorum, Doktor Ahmet. Evet, Doktor Ahmet belediye başkanı.
Esenyurt Belediye Başkanı tanıyor musunuz? Hizmetlerinden memnun musunuz değil misiniz efendim?
Ben çok memnunum. Ahmet Özer kendisini de çok iyi biliyorum. Çok yakında da takip ediyoruz, işlemde görüyoruz.
100 üzerinden not verse kaç veririz efendim?
Nasıl yani?
100 üzerinden bir puan versen kaç verirsin?
Sen 1000 dese ben 1000 üstüne çıkarım.
Yok, 100. 1 ile 100 arası. 1 ile 100 arası.
He. Ben %100 veririm.
100.
Evet.
Tam not almış, teşekkür ederim.
Evet, tamam.
Saygılar sunarım. Peki Esenyurt Belediye Başkanı tanıyor musun? Hizmetlerinden memnun musun değil misin?
Memnunuz.
Biliyor musun? Tanıyor musun?
Hep ismini bilmiyorum da ama memnunuz.
Peki 100 üzerinden not versen kaç verirdin Ahmet Başkan'a?
He?
Ahmet Özer 100 üzerinden not versen kaç verirdin?
Ben hiç ona Ben ona eğer partiye şey verirse, yani kıymetini bilirse ben ona %100 veririm.
%90. Çok teşekkür ederim. Efendim hoş geldiniz. Esenyurt Belediye Başkanı tanıyor musunuz? Hizmetlerinden memnun musunuz değil misiniz?
Tanıyoruz. Çok iyi adam, değerli bir adam.
İsmini söylemek ister misiniz?
Tabii ki.
Profesör Doktor Özer.
Ahmet Özer, evet.
Peki efendim 100 üzerinde Ahmet Hoca'ya not verseniz kaç verirdiniz?
%100 veririm.
%100.
Evet.
Maşallah. Biraz önce buradaydı. O zaman Cumhuriyet Meydanı'ndan Ahmet Başkan'a selam.
Ben de çok selam söylüyorum.
Hangi mahallede oturuyorsun efendim?
Fatih Mahallesi'nde.
Ben tanımıyorum ama normal yani abi, hiçbir fark göremiyoruz yani.
hizmetleri Tamam rap.
Şahsen olarak tanımıyorum ama yani bu yakın zaman olaraktan başa geldiğinden dolayı hizmetlerinden memnunuz.
100 üzerinden not versen kaç verirsin?
90.
Esenyurt Belediye Başkanı tanıyor musun? Hizmetlerinden memnun musun değil misiniz?
Şahsen kendini tanımıyorum ama hizmetlerinden memnunum.
Peki 100 üzerinden not versen kaç verirsin?
Şu anda %90. Niye? %100 vermediğimin nedeni şu anda adamlar hem burada kendi işini yapıyor hem de geçmiş belediyelerin borçlarını ödüyorlar.
Ondan dolayı %10 kaybediyor.
Tabii %10'u Yoksa ki %100 hizmetleri var.
%90 veriyoruz.
Tabii ki yani.
Çok teşekkür ederim.
Adamlar çalışıyor.
Esenyurt Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz? Hizmetlerinden memnun musunuz değil misiniz efendim?
Tabii ki tanıyoruz, memnunuz. Adam gereken Ahmet Özer.
Peki.
Adam gerçeğini her şeyi yapıyor. Kimseye rant sağlamıyor.
100 üzerinden not verseniz kaç verirdiniz Ahmet 90.
%90 veririm. Veririm kesin.
%10'u nereden kestiniz?
Bazen yani olur yani %100 demek doğru görmüyorum.
Bir onda eksik olsun.
Evet.
Eski bir öğretmen olarak.
Evet.
%100 benim kadar biliyor demek.
Aynen. Tabii ben niye ondan sonra.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim size.
Karizma iyi.
Allah razı olsun.
Bıyık boya mı?
Boyalıyor.
İyi.
Demek.
Esenyurt Belediye Başkanı'nı tanıyor musun? Hizmetlerinden memnun musun değil misin?
Memnunuz.
Peki 100 üzerinden not versen kaç verirsin? Yüzde kaç verirsin?
Vallahi 100'den 100.
100'den 100. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Evet, son Esenyurt Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz? Hizmetlerinden memnun musunuz değil misiniz efendim?
Açıkçası Ahmet hocamızı tanıyorum, Ahmet Özer'i. Zaten dayımın da çok samimi arkadaşı. Seçim sürecinde tabii rakibimizdi. Ama beyefendiliği, duruşu, ondan sonra sosyal açıdan engin bilgisi gerçekten bizi, tabii sosyolog olması açısından profesör olması gerçekten çok gönüller kazandı. Kendisi gerçekten tebrik ediyorum. Çalışmalarını da görüyorum. Birçok yeri kazınmış, birçok yere şey yapmış. Millet biraz sıkıntılı ama çalışmalar böyle olur. Önce kazıyacaksın, sonra yapacaksın. Yapmadan zaten hiçbir şey yapmasan iş olmamış.
Yani rakip olmasına rağmen
Ben kendilerinin birçok çalışmasını görüyorum. Tebrik ediyorum. Gerçekten de beğeniyorum da.
100 üzerine not verseniz efendim kaç verirdiniz?
Ya açıkçası birçok eksikler var. Hani şimdi şahsın adına demiyorum ama tabii ki gördüğüm bazı çalışmaları, yani en azından ben hep şunu diyorum. En azından bir şeyler yapılıyor diyorum.
Evet.
Yani 50 puan veriyorum ben kendisine.
50 düşük abi ya.
<laughs>
Yani sınırda bari 51 olsun ki geçsin sınıfı. 50'ye geçemiyorsun, düşük.
Ya şimdi siz öyle bir zamanda sordunuz ki benim gerçekten bu aralar Esenyurt gündemi takip etmem bir dönem. Belki de gerçekten belki de 60'ı da hak ediyordur da.
burada 500 kişiyle Temizlik seferberliği başladı. Kaymakam bütün siyasi partileri çağırmışlar.
Ya işte bunu sadece görünen yerlerde değil de genelde yapsa zaten 70 de alır.
Bütün mahalle yapacak. 43 mahallede yapacakmış.
Ha, bu güzel bir proje. Ya diyorum ya, çok güzel projeleri var. Devam ettirirse gerçekten 70 de alır, 80 de alır bizden.
Tamam, çok teşekkür ederim.
Kime?
Esenyurt Belediye Başkanı'nı tanıyor musun?
Tanıyorum, evet.
Memnun musun değil mi hizmetlerinden?
İyidir abi, memnunuz.
100 üzerinden not versen kaç verirsin?
Ya %100 veririm. İyi ya, insanlarla toplumla bir olan bir insan. Tabii ya.
Esenyurt Belediye Başkanı tanıyor musun? Hizmetlerinden memnun musun değil misin?
Gördüğüm kadarıyla ben burada 15 yıl buradayım. Bunun gibi belediye başkanlığı yapan ben görmedim. İyi yani, iyi çalışıyor. %100 veririm yani.
%100.
Evet.
Teşekkür ederim. Hanımefendi. Esenyurt Belediye Başkanı'nı tanıyor musun? Hizmetlerinden memnun Memnun musunuz değil misiniz efendim?
Gördük, geldi. Esenyurt'ta oturmuyorum.
Öyle mi?
Evet.
Hangi ilçede oturuyorsunuz?
Başakşehir, Bahçeşehir.
Esenyurt Belediye Başkanı tanıyor musun?
Evet, Esenyurt'ta oturuyorum. Evet. Gayet güzel.
100 üzerinden not versen kaç verirsin?
100, %100.
%100. Teşekkür ederim. Evet.
Pazar günü seçim olsa Tipe veririm.
evet, gene seçim. Türkiye İşçi Partisi.
Evet.
Esenyurt Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz? Hizmetlerinden memnun musunuz değil misiniz?
Valla şimdi sosyalist partiler her zaman için yani insanlar, belediye başkanları her zaman için halkı düşünen insanlardır. Onlardan yani mutlaka ki tabii faydalılar yani.
Bunu tanıyor musun? İsmini biliyor musun başkan?
Ya ismini bilmeme gerek yok yani çünkü
Memnun musunuz hizmetlerinden?
Ya hizmetlerden tabii ki memnunum. Yani
efendim, şöyle 100 üzerinden not verse kaç verirsiniz Ahmet Başkan'a?
Böyle en düşük olarak bir 80 veririm yani.
Esenyurt Belediye Başkanı tanıyor musun? Hizmetlerinden memnun musun değil misin?
Esenyurt Belediye Başkanı'nı tanıyorum.
İsmi neydi?
Profesör Doktor Ahmet Özer.
Özer. Hizmetleri nasıl?
Şu anda fiziksel bir şey yok yani ama çalışıyor bildiğim kadarıyla.
100 üzerinden not verse kaç verirdiniz efendim?
De hani memnuniyet konusunda çok memnunum yani o konuda söyleyeyim. %100 memnunum yani.
%100, sen
Bir öncekine göre çok çok iyi.
%100 dedin.
Kemal Deniz'e göre.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Olması lazım.
Bu pazar seçim olsa oyu kime vereceksiniz efendim?
MHP veririm.
MHP. Esenyurt Belediye Başkanı tanıyor musun? Hizmetlerinden memnun musunuz değil misiniz?
Ben memnun değilim şahsen.
Ne eksik?
Yani şuradan bir devlet hastanesi aşağı doğru bir yürüyün. Yürüyebilirseniz 10 defa düşmezseniz gelin yanıma.
Tamam. Esenyurt Belediye Başkanı tanıyor musun? Hizmetlerinden memnun musun değil misin?
Vallahi adam iyiye benziyor ama bilemiyorum daha durmam yine adama bir şey değil.
100 üzerinden not versen bu 7 aya kaç verirsin 7 aya? Yüzde kaç verirsin?
Daha bir şey. Daha veremem bir şey. Hele bir durmam daha.
Hadi bu pazar seçim olsa kime oy vereceksin?
AK Parti.
AK Parti. Esenyurt Belediye Başkanı tanıyor musun? Hizmetlerinden memnun musun?
Tanımıyorum.
Nasıl?
Tanımıyorum. Ben görmedim daha.
Bu pazar seçim olsa oyu hangi partiye vereceksin?
AK Parti'ye veririm. Yani hele bu hengamda Türkiye'yi kurtulabilmesi için Elzemdir.
AK Parti. Esenyurt Belediye Başkanı'nı tanıyor musun? Hizmetlerinden memnun musun değil misin?
Yani bir şeyler yapmaya çalışıyor, onu görüyoruz. Bundan önceki bir belediye başkanı hiçbir şey yapmamış görünüyor. Bu adam bir şeyler yapmaya çalışıyor. İnşallah
Efendim, bir AK Partili olarak 100 üzerinden not verseniz Profesör Doktor Ahmet Özer'e kaç verirdiniz?
8 veririm rahat.
80.
Yani 80 yani.
80. Çok teşekkür ederim. Esenyurt Belediye Başkanı'nı tanıyor musun? Hizmetlerinden memnun musun?
Tanıyorum. Allah razı olsun. İyi ki bulmuşlar da getirmişler.
Peki 100 üzerinden not versen kaç verirsin?
Yıldızlı 10 veririm.
%100.
%100.
Teşekkür.
Şu anda siyasi partilerin hiçbirine oy vermeyi düşünmüyorum.
Esenyurt Belediye Başkanı'nı tanıyor musun? Hizmetlerinden memnun musun değil misin?
Memnunuz adam.
100 üzerinden not versen kaç verirsin? Yüzde kaç?
90.
Etmedi. Bu pazar sandığa gitsek oyu hangi partiye verirsin?
Oy kullanmam abi.
Kullanmam. Esenyurt Belediye Başkanı tanıyor musun? Hizmetlerinden memnun musun değil misin?
Vallahi kendisini şahsen tanımıyorum ama nereden baksan 10 senedir 11 senedir Esenyurt'tayım abi. İlk defa belki böyle bir belediyenin çalışını gördüm.
100 üzerinden not versen kaç verirsin?
Yani 80'lerde bir şey.
Bu pazar günü seçim olsa hangi partiye verirsin efendim?
Arkadaşın dediği gibi hiçbirine vermem.
Tamam.
Benim cebimi dolduran yok ki, kendi cebini doldur.
Yok. Esenyurt Belediye Başkanı tanıyor musunuz? Hizmetlerinden memnun musunuz?
Tanımıyorum. Son bir yıldır tanıyorum. Daha önce farklı partiden.
Aydır.
Evet, aynen.
Nasıl hizmetleri?
Hizmetleri izlediğim kadarıyla iyi. Yani şey olarak. Bu bir önceki belediye başkanından önceki
7 aylık üzerinden not verseniz yüzde kaç verirsiniz efendim? Yüzde kaç verirsiniz?
Ya şimdi şöyle gerçekçi olmak lazım. Daha 7 ay geçmiş. Yani 7 ayda Ayda 10'ar puan alsa 70 puan derim.
kadrosunu ancak tanıyacak. 70 puan. Bu pazar günü sandığın başına gitsek bir genç olarak oyunuzu hangi partiye kullandırırsınız efendim?
Ben bir Kürdüm ve dilimin bilinmeyen dil diye geçtiği, kimliğimin ise yasak olduğu bir mecliste siyaseti doğru bulmadığım için ben oy kullanmıyorum.
Evet, ne zaman o mecliste Kürtçe bilinmeyen dil olmaktan çıktı, ben o mecliste sorunlarımı tartışmak için bir temsilci olarak meclise gönderip oy veririm. Benim böyle bir gündemim yok.
Şimdi yok.
Şu an yok.
Peki Esenyurt Belediye Başkanı'nı tanıyor musunuz? Hizmetlerinden memnun musunuz değil misiniz efendim?
Esenyurt Belediye Başkanı'nı biz dernek olarak hayırlı olsuna ziyarete gitmiştik Ahmet abi. Evet, kendisini seviyoruz. Yani ben biraz milliyetçi olduğum için Kürt olmasından dolayı ayrıca bir yakınlığım var ona ve hizmet olarak da var. Biz
100 üzerinde puan verseniz bir eğitimci kendisi profesör kaç verirdiniz?
Yani Sayın Ahmet Bey'e mi?
Ahmet Hoca'ya.
100 üzerine puan verirsem %100 veririm.
Tamam.
Yani AKP'den daha iyi olduğu kesin.
Tam not aldım.
En azından halkını seven bir insan olduğunu biliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Rica ederim.